Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize ilk PHP dosyamızı çalıştırmakla devam ediyoruz. Daha önceki dersimizde projemizde ilk index PHP sayfamızı oluşturmuştuk. Bunun üzerinden devam edebiliriz. Bu arada arkadaşlar hemen XAMPP'ı, Apache ve MySQL'imizi aktif edelim arkadaşlar. Yani start diyelim, çalışır duruma getirip tarayıcımızdan projemizi açalım arkadaşlar. Projemizi şöyle localhost yazdıktan sonra bir yan çizgi, projemizin adını yazıyoruz. Bir yan çizgi daha koyup enter dediğimiz zaman projemiz yükleniyor. Bu projemiz hangi proje arkadaşlar? XAMPP'ın içerisinde bulunan htdocs'un içerisine kurmuştuk ya biz projemizi arkadaşlar. O projeyi bu ekrandan yansıtıyoruz. Bunu da XAMPP sağlıyor arkadaşlar. Şu anda indeks sayfamızda herhangi bir şey olmadığı için arkadaşlar burası boş görünüyor ama herhangi bir sorun yok. Yani düzgün bir şekilde açabildik projemizi. Bu arada arkadaşlar şöyle açıklama kısmındaki isimleri değiştirdik arkadaşlar. Ama bakın gördüğünüz gibi altına çizgi çiziyor ve hatalı olduğunu belirtiyor. Çünkü buralarda Türkçe karakterler kullandım ben örnek olarak. Çünkü bazen biz yorum olarak Türkçe karakterlerle bir şeyler yazıyoruz arkadaşlar. O yüzden hata almamak için file'den ayarlardan arkadaşlar ayarlayabiliriz. Buradan pek çok ayarı da yapabiliriz hatta. Arama kısmını spell yazarsak arkadaşlar gelecektir. Şöyle spell'in içerisinden type'dan process comment, yani yorumlardaki herhangi bir denetim yapma diyoruz arkadaşlar. Yani yorumlar istediğimiz gibi yazılsın diyoruz bu şekilde. Yani spell type'dan process comment, yani herhangi bir denetim yapma yoruma. Uygula deyip kaydediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun kalmadı. Türkçe açıklamaları istediğimiz gibi yazabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar mesela PHP tagını burada açtık. Burada kapatmışız gördüğünüz gibi. Bu alandaki işlemleri ekranımızda çok yer kaplamaması için şu yanındaki yan çizgilere basarak küçültebiliriz. Mesela bir işlem yaptık. Burada herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Bütün kodumuzu tamamladık, bitirdik. Şu şekilde kapatabiliriz arkadaşlar. Diğer yerleri doldurabiliriz. Peki açıklamaları sadece şöyle iki yan çizgiyle mi oluşturuyoruz arkadaşlar? Hayır, iki yan çizgiyle oluşturmuyoruz. Şu şekilde yan çizgi yıldız deyip enter'a basarsak o zaten otomatikmen şurada açtığını kapatıyor ve biz buraya bütün açıklamalarımızı yazabiliriz. Şöyle tek satır açıklamalarda iki yan çizgiyi kullanalım arkadaşlar.
Uzun açıklamalarda yani ne yapmak istediğimizi üstte yazıp altta gerçekleştirmek istiyorsak yan çizgi yıldız yapıp bütün açıklamalarımızı karşımıza getirebiliriz. Bu şekilde uzun açıklamalarda yan çizgi yıldız daha iyi oluyor. Çünkü şöyle göstereyim. Bu kadar yazı yazdık. Şu araya komple yazı yazdık diyelim. Şu şekilde kapatabiliyoruz arkadaşlar. Bu uzun açıklamalar için güzel bir açıklama açma yöntemi. Bir diğer açıklama yazma yöntemi de şart işaretiyle yapılıyor arkadaşlar açıklamalar. Yani bu şart işaretiyle şu iki çizgiyi aynı şeyde kullanabiliriz. Aynı yöntem için kullanabiliriz. Bu şekilde 3 çeşit açıklama türlerini görmüş olduk arkadaşlar. Şart ve iki yan çizgiye tek satır halinde yazıyoruz. Şu yan çizgi yıldıza da birkaç istediğimiz kadar açıklama ekleyebiliyoruz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şöyle projemizi çalıştırmıştık. Boş bir sayfa var. Örneğin bir PHP komutu yazalım. Sık kullanılan yazdırma komutu arkadaşlar echo komutudur. Echo yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle çift tırnak açıyorum. Sonunu da noktalı virgülle kapatıyorum arkadaşlar. PHP dili C++ ve Java'ya oldukça benziyor. Yani yazılım dilleri açısından pek çok bölümü onlarla aynı. Satırları genellikle noktalı virgülle kapatıyoruz. Bazı durumlarda kapatılmadığı oluyor. Tabi bu kendi özelliği. Örneğin dizinleri, kontrolleri farklı şekillerde yapıyoruz arkadaşlar. Yazıyoruz. Yani satırı doğrudan hemen noktalı virgülle bitirmiyoruz. Şimdi bir açıklama echo'yu yazalım arkadaşlar. Şöyle PHP programlama dili diyorum. CTRL-S deyip kaydediyorum. Şöyle sayfayı yenilediğimde doğrudan geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani şimdi PHP ile ekrana yazı yazdırdık. Şimdi bunu buradan değil de doğrudan boş bir alana da yazsaydık echo'yu yazacaktı arkadaşlar. Yani echo komutuyla yazdırmış olduk. Ve de tarayıcımızda bunu çalıştırdık arkadaşlar. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Ne yaptık? Projemizi localhost yardımıyla ekrana yansıttık ve açıklama türlerini gördük arkadaşlar. Bunun yanında da bir yazdırma işlemi gerçekleştirdik. Echo ile yazdırma işlemini gerçekleştirdik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.